Cüneyt yalvarırım izin ver içeri gireyim. Yalvarırım.
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Git buradan.
Niye açmıyor bu ya? Alo, Ferman. Merhaba. Cüneyt yanında mı?
Hayır, yanımda değil. En son karakolda gördüm. Biz gelince o çıktı.
Anladım. Kemal çıktı mı?
Evet.
Tamam, sağ ol, görüşürüz. Nergis. Cüneyt şirketi arayıp bir şey söyledi mi?
Hayır, söylemedi.
Uf, nerede bu ya? Cüneyt. Aha. Pardon, sen miydin? Cüneyt sandım.
Cüneyt Bey'den haber yok. Tunç Bey de aramadı.
Neredesin Cüneyt? Neredesin?
Ne var be?
Neredesin Tunç?
Sana ne?
Aradığım sen değilsin zaten, merak etme. Cüneyt'i arıyorum. Nerede biliyor musun?
Bilmiyorum.
Çıkıyor musunuz?
Gördüğün gibi evet.
Cüneyt Bey ararsa ne söyleyeyim?
Hiçbir şey söyleme. Eve geçiyorum ben.
Ben acının boş sözlerle geçip gittiğini görmedim.
Boş sözlerle değil Cüneyt. Bana atılan iftira ortaya çıktığında kanlı canlı göreceksin. Acın dinip gidecek.
Ne istiyorsun benden? Benden ne istiyorsun?
Buraya senden sevgi dilenmeye gelmedim. Bana bulaştırılan pislikten kurtulduğumda sana olan sevgimin hala tertemiz olduğunu göreceksin demeye geldim. Çünkü ben sadece seni sevdim. Her şeyimi kirletebilirler. Ruhumu, bedenimi. Ama sana olan aşkıma asla dokunamazlar. Ona sen bile dokunamazsın. Buna asla izin vermeyeceğim. Asla.
Feride?